Merhaba. Şimdi Temu'dan aldığımız bazı ürünleri incelemesini yapacağız. Şu son günlerde Maliye Bakan, pardon, özür, ticaretin vergisinin %60'a çıkardığı ve 30 dolara, 30 euroya indirdi, yani 1000 liraya indirdiği yurt dışı alışverişlerinden dolayı. Ürün incelemesini yapalım. Şimdi şöyle bir balık yemi aldım. Fosforlu, gece fosforu var. Kullanmadım ama onu söyleyeyim. Bunda bir 50 tane küçük karidesler var. Bir gece büyük bir ihtimal bir balığa gittiğimde kullanacağım. Bir tane sahte yemimiz var. Ha, bu arada birebir aynı geldi, değişmedi. Sahte yemimiz bu. 3 şeyli. Bu da çiçekler için. Yanlış hatırlamıyorsam 30 gram öyle bir şey olacak. Yanlış hatırlamıyorsam. Hani ağır. Parlıyor mu parlamıyor mu bilmiyorum. Sırf şeyine bilmiyorum. Bir bakacağım ama. Bir denizde bunları kullanmayı planlıyorum. Açıkla. Bir yerine koyalım. Şöyle bir bizim kamplarda çok işimize yarayacağını düşündüğüm kahve. Filtre kahve aparatımız var. Bardak kenarlarına şöyle tutturuyorsunuz. Şuraya kahveyi yerleştiriyorsunuz. Koyuyorsunuz ve şu çok güzel bir detay. Bunun bir yanlış yapmışım. Metalini alacaktım aslında. Metal daha iyiydi. Ama bu da fena değil. Kullanabiliyorum. Çok iyi bir süzgeç görevi yapıyor. Hani kahvenizi istediğiniz gibi rahat rahat içebilirsiniz bundan. Pratik, ufak kahve. Kampçılarda genelde bir kahve, çekilmiş kahve ya da bir değirmenle beraber götürebiliyorsunuz bunları. İşte içeceğiniz kadar bardağınızın üstüne koyuyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bardağınızın üstüne koyuyorsunuz. O demliyor açıkçası. Çok çok iyi oluyor. Denedim. Güzel, beğendim. Yani çok iyi bir malzeme. Onu söyleyeyim. Çeşitli elektrik işlerinde kablolar için makaronlar alıyorsunuz. Biz de Türkiye'de maalesef boyutlar farklı farklı oluyor ve bulamıyoruz. Şöyle makaronlar aldım. Burada yaklaşık 560, 167 daha 800, 700, ya 800'e yakın bir makaron var. Şundan. Çok çok rahat. Çeşitli boylarda, genişliklerde. İncesi, çok inceleri de var, çok kalınları da var. Bu benim işimi yapıyor. Ben bunu kutuya koydum. Hani dağılmasın diye.
Lehim meyim ya da kablomuz koptuğu zaman onu kullanıyorum. Bu cosplay, motosiklet ve cosplay diye geçiyor. Hani takıp istediğiniz gibi hareket edebiliyorsunuz. Gözlük kullanan kişiler çok sıkıntı olabiliyor ama gözlük buraya oturuyor. Numaralı gözlüğü kullanıyorsanız bu buraya oturuyor ve çok çok rahat. Açıkçası söyleyeyim. Rüzgar geçirmiyor. Denedim onu da. Bir yaylada motosiklet kullandık bir arkadaşlar. Oradan denedim. Şuradan da bir alt kısım, çene kısmından biraz şey. Hani şöyle göstermek lazım. Bu böyle. Çene kısmı, şu kısımdan biraz belki şey olabilir ama bu böyle çok rahat. Nefes almakta sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bu yarım kaskla da kullanılabilir. Daha çok yarım kaskla kullanılıyor bu. Ya da ön vizörü şu çıkabiliyor. Şu arkadaşı çıkartabiliyorsunuz. Ben hiç çıkarmayı denemedim. Ben direkt böyle kullandım. Ama çıkıyormuş, onu biliyorum. Ki gerek de duymuyorum, bu böyle. Bu da güzel bir fiyata yani aldım. Şunu 50 liraya falan aldım. Şöyle de bir durum var. Bunlar bu Türkiye'de nereden baksanız 300-400 lira, 50 lira. Vergi dahilinde. Hani vergisi dahilinde. Aldığım zamanki vergisi dahilinde. Bunu 160'a falan aldım diye hatırlıyorum. Vergiyi de koyarsak. Bu o konuda çok çok rahat. Bunu 20 liraya mı falan bir şey aldım. Hatta 23 liraya bir şey aldım. Türkiye'deki fiyatları aşağı yukarı bunların baktığımız zaman 200-250 liraya falan mal oluyor. Bunlar bu da 50 tanesi 20 liraya mı 18 liraya mı ne aldım? Bunlara vergi koyuyorum. Yani 300 lira bir vergi oldu. Bunların hepsini daha çok ürün almıştım. Hani o kalan ürünler bunlar. Diğerlerini arkadaşlara ürünlerini onlar için söylüyorum. Mevzu bu. Makaronu da 200 liraya falan aldım. 200-250 bandıydı yanlış hatırlamıyorum ama Türkiye'deki makaronların fiyatları metre usulü satacak olursan yani bu şekilde çok çeşit boy alırsan işte çok incesinden en kalınına kadar, en genişine kadar alacak olursan çok büyük bir maliyeti var diye biliyorum. Bir de istediği yani standart bir boy kesimi var. O konuda rahat. Belki şey olabilir. Çok uzun, gerçi biz çok uzun bir aralık kullanmıyoruz. Çok uzun aralık kullanacağımızı sanmıyorum. Çok çok ideal olduğunu düşünüyorum ki vergileri düşürün.
300 euro yapın. Bir de alışveriş limitini, çünkü yurt dışından ürün alan, getiren ya da burada satılan ürünlerin vergileri düşünün. Hani ben bir şu ürüne yurt dışında 150 euro, 150 lira verirken hani ya da şu andaki fiyatı 150 lira. Oradan Türkiye'de ben bunu 1000 liraya yakın ya da 800-900 liraya niye alıyorum? Ha, kalitesini bir şey diyemem. Kullanılan plastiğe bir şey diyemem. Tabii ki Çin, Temu Çin olduğu için şeyden şeye değişiyor. Ürünün kalitesinden A kalitesi de var, Z kalitesi. Yani en düşük kalite var, en iyi kalite de var. Paraya göre değişiyor açıkçası. Ki günümüzdeki motosikletler, Türkiye'ye Çin'den gelen motosikletler de öyle. Neyse, teşekkür ettim. Görüşmek üzere.